Gel. Ah, Nazenin. İyi misin? Bebek iyi ya, bir sorun yok ya.
Her şey yolunda Haldun. Ben seni görmeye geldim. Daha doğrusu bana sorduğun sorunun cevabını vermeye. Ben ömrümün geri kalanını seninle geçirmeyi çok istiyorum.
Nazenin. Kendimi yeniden o tıbbiyeli genç gibi hissediyorum. Bana dünyaları verdin.
Ama bunu şimdilik gizli tutmamız gerekiyor. Bunu henüz Ela'ya söyleyemem. Anne kız olarak zamana ihtiyacımız var.
Tabii. Sen nasıl istersen. O zamanlar babandan çekinirdik. Şimdi de çocuklardan. Ama hiç değişmeyen bir şey var ki, o da sana olan aşkım.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Bebeğimi gördüm ya, çok rahatladım.
Çok tatlı bir bebek. Umarım çok güzel bir hayatı olur.
Teşekkür ederim.
Annem nerede?
Haldun Bey'in yanına gitti. Sanırım evlenme teklifini kabul ettiğini söyleyecek.
Evlenme teklifi mi?
Evet. Kabul etmeye karar verdi. Sen bilmiyor muydun yoksa?
Ela, çıkıyor musun yavrum?
Çıkıyorum. Sen kalacaksın sanırım.
Evet Ela'cığım. Bu geceyi Meral'in yanında geçirsem iyi olur. Kocası gelemedi zaten.
Hı hı. Bu arada tebrik ederim. Haldun Hoca ile evleniyormuşsunuz.
Kim? Kim söyledi?
Kızın söyledi. Meral.
Ela, öyle deme. Sen benim öz kızımsın.
Meral'in bütün hayatında var olmuşsun. Birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz. İhtiyaç duyduğunda yanındasın. Sırlarını paylaşıyorsun.
Onu doğurmadığın halde senin asıl öz kızın o. Biz de boşuna uğraşıyoruz. Beni doğurmuş olman seni annem yapmaya yetmeyecek.